Bırak lan beni. Yiğit buradan atlamaya kaç para?
Ya hiç para abi.
Mükemmel bir atlayış.
Buraya adamlar geldi. Selamünaleyküm beyler. Beyler explosive barrel'ım var elimde. Aa! Attım. Aa! Ya mermi yokmuş silahta. Ya Mert orospu çocuğu. Ya reinforce bitiyor. <laughs> Adamın Sample'lar mı nerede? Ya bak nereye atmış beni. Cluster bomb'un içine atmış. Ya Citizen öldürdüm iki tane. Aa!
<laughs> Elimde bomba var.
Mert dışarı baksana.
Zerra kılık.
Oğlum bir durun, çekil lan bak.
Sen nasıl uçtun ya?
Ya sen uçurdun amına siktiğimin hayvanı.
Ben hiçbir şey görmüyorum. Büyük, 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 büyük şurada. Ya büyük kucağına o impact'le gittim ya.
Sen nasıl uçtun diyor orospu çocuğu ya.
Mert ananı sikeyim senin uçurtmanın ya.
Lan ben ne yaptım gene?
Abi uçurtma sıktın, uçtum geriye, havada da büyük çarptı öldüm ya.
Oğlum
Ya yok yok yok
Ben şeyde çağırdım.
ben ya sağdan geliyorlar, sağdan geliyorlar.
yok, Yiğit bana çağırsın, Arca jump, Arca kullansın kart.
Kanka bir şey diyeceğim. Görünmez duvara çarptı ya.
Evet.
Ananın amı kanka ya.
Ya inanılmaz ya.
Kanka orada <laughs> bir obstacle mı bir şey vardı, ona çarptı ya.
İnanılmaz. Yani ben hiçbir şey demiyorum.
Kanka inanılmazsın ya.
Ya bu oyunun özeti böyle biterek olurdu zaten.
İnanılmazsın ya.
İzleyin, yardım edin iyiydi. Kendi ajanlarınızı takip etmeyin.
Abi yukarıdan tarıyorum ben Yiğit. Bak 31 çekmeyin diyor. Arca etrafında daire çiziyor.
Ya kim beni öldürdü ya? Arca beni niye öldürüyorsun ya?
Kaldırdım iyi.
Kanka ben seni niye öldüreyim?
<laughs> Uçak öldürdü kanka, uçak öldürdü.
Mert, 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 Mert atla.
Ne yapayım ama?
Evet uçak öldürdü gördüm ben.
Mert atla, Mert atla ölmedi. Atla Mert, atla Mert.
Tamam.
Atla ölmüyorsun.
Durun durun, Mert'in silahları çok iyi.
Ananı sikeyim sen.
<laughs> Mert'i izliyorum. Ölmüyormuş.
Öldüm oğlum.
O Mert malsın sen, böyle zıplayarak geçiliyormuş.
Direkt, ha işte.
Aa! Öldüm.
Öldüm abi, yok yok.
Kaçarım ben.
Ananın amına kaçarsın. Git bak ne yapıyor?
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Tam yapıyorsun da niye yapıyorsun?
<laughs>
Tamam da niye oradasın?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?